Üyemizin katılmasını, çoğunlukla katılmasını ve bu çoğunluktan da coşkulu bir şekilde kendini yönetecek veya devam edecek kişiyi seçmesini biz talep ediyoruz. Yani adam illa gelsin de bana oy versin de demiyorum. Yeter ki katılım olsun. Şu seçimi 3000 kişiyle, 5000 kişiyle, 10.000 kişiyle yapsak ki şu anda 10.000'den fazla listemiz var bizim. Haziran listemiz 10.800 civarında. Üye sayımız 11.700-800, yani 12.000'e yaklaşmış vaziyetteyiz şu anda. Şimdi keşke hepsi gelse de biz bu seçimi şöyle bir halaylı düğün şeklinde yapsak, keyifle yapsak ama maalesef kimse gelip katılmıyor. Bu yüzden de özellikle oda üyelerimize gelin hiç olmazsa oy zamanı oy atın gidin. Yani bir saatinizi alır veya almaz. Yeni kapıya aldık ki biz bu seçimi ulaşımı kolay olsun diye. Çünkü Anadolu yakası hep sitem ediyor bize. Uzakta yapıyorsunuz biz gelemiyoruz diye. Şimdi Anadolu yakasına yapsak bu defa Avrupa yakasındaki uzak ilçeler sitem ediyor. Onun için İstanbul'un en orta noktası olan Yeni Kapı'da biz bu seçimimizi yapacağız. Yeni Kapı'da metro ve Marmaray hatları mevcut. Onun önüne ring hattı koyacağız. Vatandaş geldiği zaman üyemiz ona binip seçim alanına kolaylıkla gidip gelebilecek. Bu sebepten bütün emlakçı arkadaşlarımızı şiddetle katılmaya davet ediyorum. Dünya çapında medyatik bir oda haline geldik. Bütün borcu harcı ödedik, hiçbir ödememizi aksatmadık bu meyanda. Ve kasamızda da oldukça yüklü şu anda bir nakitimiz mevcut. Dediğim gibi tek hedefimiz, tek amacımız bizim odaya yakışacak bir gayrimenkul almak. Hep şunu söyledik, yine söylüyorum. Bizim alnımız açık, başımız dik, biz Elif gibiyiz diyorum. Elif gibi dimdikiz. En ufak bir şaibemiz, en ufak bir şeyimiz yok. Yalan ve iftiralar var bol kepçe bir şekilde. Ama dediğim gibi iki defa savcılık bu iddialar karşısında bunun hepsinin hayali ve mesnetsiz olduğu yönünde de kararı var.